Evet merhaba, ben Dakreen, bugün sizlerle. Dur tek girişi tekrar yapayım. Evet merhaba ben... Yok la, bu olmadı. Girişi kabul edin. Bugün sizlerle... La bir git başımdan. Bugün sizlerle Craft Rise diyorum ya. Niye Craft Rise diyesim geldi lan? Neydi lan bu oyun ismi? Roblox. Roblox'un Mad City bölümünün ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bugün bu bölüm şey yapacağım. Airport'a gideceğim. Size güzel bir para kasma yeri göstereceğim. Şimdi bak. Buradan sağa çıktık, dümdüz gidiyoruz. Gidemiyoruz. Hah tamam, gidiyoruz. Burada arabalar var. Bunlara hiç bakmadım. Bakayım ne. Camaro çakması. Ne oluyor? Camaro çakması. Fransız arabası. Toyota çakması. Bir de A T V var. Havalı, havalimanına gidelim. Orada bayağı kral para kasılıyor. <laughs> Arkamdan birisi daha geliyor. Oha, arabanın hızına bak arkadakinin. Yetişeceğim lan sana. Hızlı ve öfkeli çekiyoruz burada. Tamam hop. Buradan geldik ya, dümdüz devam ediyoruz. Buradan köprü var. Değişik köprü. Hapishaneye giden köprü. Buradan gidiyoruz. Gitmesek de olur. Bakayım yol var mı? Aynen var. Ama çok karışık. Böyle geldik. Hemen şurada. Gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. İlk sağa dönüş. Burada. Hop. Oy. Geldik mi? Burada park ediyorsun. Al işte sana zengin malikanesi. Take a cash. Direkt cash var. Nakit. Nakit nakit. Yok. Burada unuttum, bana ne. Bavulları açıyorsun. beşe beş yüzler beş yüzler. Bence bankadan daha karlı. Şurada A T M'ler var. Hackliyorsun. Bayağı bir şey var burada. Bayağı da bavul var. Ben bunların hepsini sömüreceğim şimdi bak. Saniyesinde tak dedi, bitmiş hepsi. Burada ayrı bir tane daha bankamatik var. Buraya bitti şimdi bak. Buraya bitti. Ondan sonra buranın hemen yanında başka bir tane daha havalı, havaalanı var. Havalimanı. Buradan da bir tane A T ama burada bir tane A T M var. Kaç? otuz beş bin oldu lan param. Daha hepsini almadım. Burada da bir sürü bavul var. Buraya yenilenip yenilenip geliyor böyle. Bayağı bir şey var. Ne oluyor lan kapıda? Ha, yüklenmiş. Ben de kim geldi diyorum. Bakın gördünüz mü? Bitti. Kaçtım? yirmi iki yirmi üç bin paraydım. on yedi K para kastım. Bu kadar ya. Ha, birisi geldi. Ha, bak bu da gelmiş. Ama buranın hepsini sömürdüm. Yallah. Bak. Aa, bir tane daha var şurada bak. Bunlar da yenileniyor böyle işte. Hadi görüşürüz William. Eyvallah. Arabamı ne yaptın lan? Arabam yedi herhalde. Ne yaptın ama? Camaro. Şimdi size diğer para kasma yerini göstereceğim. Ora buradan daha küçük. Çok şu an kafa ütülüyor değil mi? Ora buradan daha küçük. Ama aynı ya. Gidelim. Aynı yoldan dümdüz bizim base'e kadar gidiyoruz. Aha, banka açık. Yetişebilirsek gideceğim. Ha vallahi yetiştik. Aha, bir tane A T M de açılmamış. Çömeriz. İyi. Ne oldu lan? Bir tane bir süper, süper hero öldürsek de içinden öz çıkarsak ya. Harika olmaz mı? İnşallah belki bir gün be. Aa, öldüm vallahi. <laughs> Sabah oldu. Pro parkur, Minecraft'taki parkurlarımın üst seviyesi, hadi bakayım. Tamam, buradan da aldık. Şimdi çıkak. Hiç arkadan uğraşmaya çıkmayacağım ya. Kimse niye yok? Bakayım serverda bir sürü kişi var. Benim araba yiyor. He, tam buradaymış. Şimdi size diğer yerleri göstereyim. Hemen yakında zaten. Abi merhaba. Kaçma lan. Ya bir seviyeyi de alsak ne güzel olurdu be ya. Aa oğlum siz şey misiniz lan? Aha, rank atladım. Öldü, öz çıktım, öz çıktım. Kaçma lan. Ya şu aim'ini sevmiyorum. Ramo kaçma Ramo. Ramo.
Ramo bastı gidiyor anasını satayım. Ne korkaksın be. Şimdi bankamatikten çıktık. Böyle çıktık. Sol, sol yapıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Allah. Hop. Buradan galeriyi, bulu- galeriyi buluyoruz. Bu galeri bu. Kırıyoruz camını, giriyoruz. Parkur kolay zaten bunun. Bunları cepliyoruz şimdi. Kaçardı? Birisi beş yüzdü, birisi de altı yüzdü herhalde. Ya da tam hatırlamıyorum. Şu anda göremiyorum zaten. Buradan da iyi para geliyor. Bankadan daha hızlı bence. Aha bir şeyler oldu. Banka kapandı herhalde. Aşağıda birisi var. Silah sesi çekti. Silah sesi çekti ama. Harikayım. Şimdi base'ime geri dönüp şu paraları da bırakıp videoyu satacağım, biteceğim. Aha orada birisi var. Ramo! Ha! Ya çık artık, çık. Ah be Ramo. Vallahi sen bu dünya için çok gençtin. Aha bir tane daha Ramo. Bu Ramo iyi Ramo. Bu Ramo iyi. Çalışmış. Çıktı mı? Çıkmadı. Bunlar çok iyi ya. Çıkmıyor artık. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Demeden önce parayı koyalım. Bölüm başı kaç paraydı? Kaç para? yirmi üç ile başladık. Şimdi elli iki ile bitirdik. Sağlıcakla kalın. Kapan lan.